Sizlerle birlikte minecraft çekiyorum. Ee, sanırım bölüm sekizinci sekizinci bölüm olmalı. Ee, şimdi eşyalarımızı alıp Nether'a gideceğiz arkadaşlar. Ee, elmas kazmam, balta. Bunu da ne olur olmaz alayım. Hmm, setlerim üstümde değil mi? Set, şey şimdi yuk- arkadaşlar reklam bir dakika bekleyin. Aa, bu arada arkadaşlar e, gördüğünüz reklamlar sponsorluk ya da reklam değildir, haberiniz olsun. Bakın arkadaşlar şuraya şöyle bir şey yaptım. E, yedi gündür video gelmiyordu. Çok çok ama çok özür diliyorum. E, bir hafta video gelmediği için. Şöyle et iki demir ve fiyatları görebiliyorsunuz. İçine eşyaları daha koymadım. Koyacağım. E, koydum da birazcık kaldı. E, burada bütün hayvanlarımı öldürdüm. Şuraya da yukarıda end şeyi yaptım. Madene gittim. Bakın şöyle bir güzel bir şey yaptım Berat'ın evinin arkasına. Şimdi gidelim Nether'a. İlk defa Nether'a gidiyorum bu haritada. Güzel bir yerde başlar umarım. Hadi gir. Gir hadi. Ha, girdi. Ya reklam arkadaşlar, bir dakika bekleyin. Arkadaşlar reklam bitti. O bura altın dolu. Bir şey unuttum, umarım olmaz. Lan unuttum, unuttum şey. Ya gir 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 gir. Her şeyim demir olduğundan dolayı. Ya bu niye ki bir reklam giriyor? Bir dakika arkadaşlar bekleyin. Arkadaşlar aldım bakın. Bu olmasaydı altın bir şey olmalıydı üzerimde. Altın kaskı aldım. Şimdi gidelim. İnşallah bu sefer bir şey olmaz. Ben gideyim arkadaşlar. İkide bir reklam giriyor. Çünkü girip çıkın, çıkınca. Yani iki dakika. dakika. Şey, umarım reklam girmez. Ya reklam girdi. Lan nereye girdi bu? Arkadaşlar girdiğim gibi aldım. Yine yapıyorum. Kaç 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 kaç. Ah, tamam. Vuracaktım, vurmayı unuttum. Git git git.
Uy, yanıma attı, yanıma attı. Kaç kaç kaç. Bunları alacaktım da kuvarsı alamadım. Aa, bu, bu ne oğlum? Siyah bir şey bu ne? Bu arada arkadaşlar bunu oğlum bu niye havada uçuyor? Ay düşecektim. Bu niye havada uçuyor oğlum? Neyse. Arkadaşlar e, dokuzuncu bölüm. Ay dokuz diyorum. sekiz bu yedi mi dokuz mu bilmiyorum. Öbür bölüm. O iskelet mi gördüm ben? Lan iskelet ne alaka? Yarım kalbim. Yemek niye almadım ben? Ya öldürdü öldür. Yemek almadım ya. Şimdi bir dakika. Arkadaşlar bu serinin devamı için on like atmayı unutmayın. on like atarsanız serinin e, serinin şeyi gelecek, devamı gelecektir. Arkadaşlar şu reklam bitsin. Lan zaten direkt bitti. Arkadaşlar gördüğünüz reklamlar sponsorluk ya da reklam değildi. Haberiniz olsun. Geri söyleyeyim. Sonra reklam olmasın. Reklam değil yani. Arkadaşlar reklam girecek biliyorum. Reklam bitti arkadaşlar. Bu ne lan? Bu ne? Nasıl? Ne? Ne? Nasıl oluyor lan bu? Arkadaşlar bir dakika. Bu nasıl oluyor oğlum? Arkadaşlar yanımda Berat var. Berat bu nasıl oluyor oğlum?
Oğlum ben hiç bilmiyorum. Galiba senin portalı yıktılar.
Bu nasıl, bunu nasıl becerdiler oğlum? Neyse yol üstü bari alayım. Şansa bak lan. <laughs> Neyse o kim orası? Son, son artık. Son ha. Bu arada arkadaşlar Berat yanımda e, giremiyor. O yüzden yani beraber oynayamıyoruz. Ah, bunu da almam lazım.
Evet arkadaşlar, ben senin kendi başıma farklı bir oyun oynuyorum.
Evet, oyuna giremiyor. Uzun zamandır video atamıyordum. Yani bir hafta oldu. Bir haftadır video atamadım. Kusura bakmayın, sizden özür diliyorum. Çok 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 özür diliyorum.
Berat bir daha denesem belki gelebilirim.
Bir geri gelsene mi?
Tamam ya. Oynadığım oyunda şu turum bitsin. Olur mu?
Tamam. Tamam. Arkadaşlar Berat sanırım birazdan gelecek. Şunlar çok önemli. X P çok veriyor. X P bakın şu. yirmi ikilik şu. yirmi iki olmuş. Bunlarla o kadar güzel evler yapılıyor ki var ya. Sanırım bunlar kuvars. Heh. Yok lan. Ha, nedir at?
Evet, bunlar var.
Nedir at kuvarsı? Bunlarla çok güzel evler yapılıyor. O yüzden. Aklımda çok güzel bir tane ev var. Video dışında bir tane ev yapacağım. Aşırı güzel.
Üf al şunlara bak oğlum üf. Bir tane ev yapacağım, ev kuvarstan olduğu için nedir hızlıca yapıp video çekip onu yapacağım. Bu arada arkadaşlar e, herkesin Kurban Bayramı kutlu olsun. Unuttum söylemeyi, kusura bakmayın. Herkesin Kurban Bayramı kutlu olsun. Arkadaşlar yorumlara yazın. Kurban Bayramı'nı seviyor musunuz?
Yani şahsen ben seviyorum. Et gelince annem güzel yemekler yapıyor.
Aynen. Kurban Bayramı'nı seviyor musunuz? Yorumlar, yorumlara yazmayı unutmayın. Dediğim gibi <gasps> ah korktum. Dediğim gibi on like gelirse bunun öbür bölümü gelecektir. Kaçıncı bölüm olduğunu hiç bilmiyorum. O yüzden öbür bölümü diyorum. Sanırım bu sekizinci dokuz olacak. Sanırım dokuzuncu bölüm olacak. Bu sekiz. dokuzuncu bölüm hiç... Neyse ya, şimdi içime bir kurt düştü arkadaşlar. Arkadaşlar dediğim gibi on like. Çok uzattım. Fazlasından uzattım. Neyse hadi. Kuvars onu alamam. Onu, bunu alabilir miyim? Alam, alırım bilir miyim bilmiyorum. Arkadaşlar bir dakika bekleyin. Az önce mikrofon kapandı. Baştan başlattım. Arkadaşlar az önce öldüm. Videoyu durdurduğum için bir de mikrofon gitti. Öldüm. O yüzden e, o yüzden şimdi arkadaşlar reklam girecek. O yüzden durdurdum videoyu. Video, reklam girerse durduracağım. Kesin reklam girecek. Bir reklam girecek. Bir de geç giriyor. Arkadaşlar dediğim gibi reklam girdi. Durdurdum, reklam girdi. Reklam girdi arkadaşlar. Kardeşim biraz ses çıkartıyor dediğim gibi. Bildiğiniz üzere ses çıkarttığı için özür dilerim. Lan şey ah tam düşürdüm. Gelmesen kuvarsları alsam. İçimde çok büyük bir korku var. Yürü. Ver şu kuvarsları bana. Koş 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 koş. Lan oğlum bu ne? Yavrusu da geliyor. Allah kahretsin, kaç. Bunlar kime karışıyor böyle? Kime koşuyorsalar artık. Neyse kaç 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 kaç.
Hayır ya, yapamadım. Lan atma geri, atma, atma geri. Geri içeri içeri gir içeri gir. Allah'tan elmas kazmam var. Çok hızlı kırdı. Kırıyor. Bu arada kuvars bunlar çok çok şey yapıyorlar ha. X P kasmak için işe yarar. Yapma yapma, gerizekalı yapma. Tövbe estağfurullah. Mozang bunu duyuyorsa şunları biraz blok kırmamasını yapıyor. Kuvarsımı kırdı ya. At, aha, atmıyor. Atsaydı var ya geriye atmazdım onu. Haydi. Gel. Var arkadaşlar, bunları dönüştürdüm. on üç tane kuvarsım var. Arkadaşlar e, çok güzel bir tane ev yaptım. Aa, videoda bir tane çok güzel bir ev gördüm. Umarım o yapacağım. Ya reklam her her içe de reklam, işe de reklam girmiyor yani. Bu arada arkadaşlar e, videoda gördüğünüz reklamlar sponsorluk ya da reklam değildir. Haberiniz olsun. Size bunu söyleyeyim. Şimdi reklam almış falan demeyin. Öldürdüm lan seni. Öl yani. Bu arada arkadaşlar eğer on like gelirse videonun e, öbür bölümü gelecek. Su, su koyulmuyordu zaten de. Ne yapsam, ne yapsam, ne yapsam. Nereye gideyim lan? Bunlar niye yavaşlattı? Ya başımın belası bir git ya. Karnım doyduysa. Yok ya, öyle bir riske girmeme gerek yok. Canım biraz toparlansın. Hadi dur, neyse şuradan gideyim. Aslında. Hayır, öldüm mü? Hayır. Aa, öldüm. Koş koş. Nedir nedir nedir? Arkadaşlar e, ben biraz kuvar kasıp geliyorum. Kuvars. Pardon. Arkadaşlar ne buldum inanamayacaksınız. Su. Bakın. Çarpma üç. Bu aa lan yanlışını aldım. Pardon, oradan alırken heyecanlandım. Şöyle bir yer buldum. Orada çok güzel şeyler vardı. Orada çok güzel şeyler vardı ya. Dur arkadaşlar, onu alıp geliyorum. Çok heyecanlandım.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. <laughs> Lava düştüm. Ya çarpmayı aldım yanlışlıkla ya. Keskinlik beş vardı. Neyse bir şey olmaz. Git git. Yürü git yürü yürü yürü. Arkadaşlar reklam girdiği için şey olacak. Arkadaşlar bakın burası aynı yere geldim. Ve burada Netherite'ı da buldum. İyi ki gelmişim. Nasıl olacak bilmiyorum ama Netherite'ı görmedim. Bakın burada aldım. Ee, nasıl bakacağım? Bakın keskinlik üç, yağma iki, kırılmazlık üç. Yani buraya aldım. Ee, şimdi ölmem lazım da buraya geri gideceğim. Gid- gideceğim mi? Geri gideceğim ya. Zor zor çıktım da. Geri gireyim, bir şey olmaz. Lan bitti mi? üç. Blok yok. Oh, çocuğunu tuttu, gidiyordum. Allah. Git. Ya benim kaskım mı gitti? Yok kaskım var, ben niye vurdum? La ölün artık. Abo ben niye vurdum bunlara? Lan gidin. Biri gitti, biri gitti, biri gitti. O da gitti. Yemek, yemek, yemek. Yemek. Öldürdüler beni ya. Bu bak bu kılıç iyiymiş. Aa, aa ben bunu görmedim. Çarp yok, bu değil, iyi değil. Ne? Keskinlik beş mi? Yok bu değil. Yok. Ne lan? Elef'in şeyi de yok, o da iyi değil. Tamam. Çık. Burayı görmemiştim. Ben buradan yukarı şöyle çıkmıştım. Çıktım yer nasıl çıktım oğlum? Heyecandan unuttum ya. Neyse. Dur şimdi aşağıda lavlı bir yer var. Orada bak. Nerede lan? Gir gir gir. Heh. İyi ben geri çıka çıka aynı geri çıka kaza kaza aynı yere geldim de dur. Ama bir şey göremiyorum ki. Şimdi şöyle şöyle şuraya şuraya.
Sen nedir lan? Geç geç geç. Çık sen beni bir bırak. Yarım bir kalp bir kalp bir kalp. Ya yürü yürü. Ya netherite. Ay netherite diyorum. Biraz. Aa, okum vardı. Ama yayım yok. Aa, abi. Gel gel. Kurtaracağım. Aldım. Hadi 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 çık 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 çık. Aşağıya doğru kazacağım da dur. Ben burayı bildiğim için. Aşağıya doğru. Bir dakika şimdi şuradan in. Aa lan burayı gö yine gördüm. Buradan al şunu, bu ne? Yok bu değil. Al şunu. Demirleri de al. Ay ay bana lazımdı. otuz yedi tamam. Bu ne? Elmas ekme. He tamam. Tamam aldım, sonra bakalım. Okları al. Altın bloğunu da al. Tamam. Aa dur. Ver şunu bana. Tamam. Aşağıya doğru gidelim. İşte burası. Lovely yer. Hayır. Oo, bir kalp, bir kalp, bir kalp, bir kalp. Buranın yolunu unutmayalım. Sandık falan çıkar diye. Neyse bir şey olmaz. Sabah mı? Güzel. Şimdi bunları bir kuvarsları birleştirelim. Bir dakika. Buradan bloka. Yap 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 yap. Niye olmuyor lan? Umarım yeter. Yetmezse giderim şey yaparım arkadaşlar. Video dışında ev yapacağım için giderim dışarı şeyden yaparım. Alırım. Şimdi onu aldım. Ee, bakalım sana eşyam. Aa, kaskım kırılmış. Ne? Ha. Maden eşyalarını koyalım. Bunu koy bir. Oğlum o kadar baltam oldu ki. Ya reklam arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar dediğim gibi gördüğünüz gibi reklamlar ne sponsorluk ne sponsorluk ya da ne reklam değildir. Haberiniz olsun. Şimdi bunları bir hepsini koy ya. Bunlar zaten hepsi madenden, bu yemek. Bunu da koy koy koy. Aa dur, bu bir kalsın. Koy şu netherite bloğu. Bunu da bir koy ya. Sandık doldu.
Şimdi ben bunu nasıl yaptım lan? Arkadaşlar bunu fırında mı eritmem lazım lan? Ne diyor? Netherite hurdası. Ne yaptım lan ben şimdi? Ne yaptım lan? Aa tamam şimdi. Anladım. Böyle mi yapacağız şimdi? Ben bunu şimdi Netherite'a mı dönüyorum? Yok, bunun bir tane aleti vardı. Ben onu e, şeyden öğrenebilirim. Videolardan bakarım. E, arkadaşlar kanalımıza abone olup, ay kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bildirimleri atarsanız videolarda anında haberdar olabilirsiniz. Teşekkür ederim. Ay, arkadaşlar on like gelirse bu serinin öbür bölümü gelecektir. Görüşürüz. Bay bay.